Ordu Ziraat Odası ikinci olan genel kongresini gerçekleştirdi. yüz dört delegenin oy kullandığı seçimin sonucunda altmış dört oy alan mevcut başkan Uğur Cörüt yeniden Altınordu Ziraat Odası Başkanı seçilerek güven tazeledi.
Altınordu Ziraat Odası yeni dönem başkanını seçmek için sandık başına gitti. Seçim öncesi yapılan genel kurulda Divan Kurulu Başkanlığına Erol Yıldırım, yardımcılığına Emin Kalyoncu ve katipliğe Ruhi İşleyen'le Şahin Kalafat getirildi. Altınordu Ziraat Odası'nın ikinci olan genel kongresine Altınordu Belediye Başkanı Engin Tekintaş da katıldı.
İlimizin, ilçemizin büyütülebilmesi için herkesin üzerine bir sorumluluk düşüyor. Biz nasıl otuz Mart'ta milletin verdiği yetkiyi millet adına en iyi şekilde, en verimli şekilde ve en isabetli şekilde kullanmaya devam ediyorsak, inanıyorum ki bundan sonraki seçilecek arkadaşlarımız da üreticilerimizi temsilen kendilerine te- teslim edilen bu mekanları da, kaynakları da en iyi şekilde kullanmaya, üreticiye katkı sunmaya, ilimizdeki üretimin gelişmesine, fındıktaki yenilemenin, diğer alanlardaki üretim kapasitesinin artırılmasının, bilgilendirmelerin, doğru gübrelemenin ve verimliliğin artırılacağı, masrafların azaltılacağı her projede yer almanın katkılarını sunmaya devam edecekler.
Seçim öncesi önce Ordu Eski Ziraat Odası Başkanı Necat Avcı bir konuşma yaptı.
Sayın Başkanım geçen akşam televizyon programında biz Ordu Ziraat Odası'nı birinci oda yapacağız dedi. Kendisine teşekkür ediyorum. Zaten birinci odaydı. Devam ederse biz memnuniyet duyarız. Bunun bilinmesini istiyorum. Özellikle Türkiye'de sekiz yüz oda içerisinde Ordu Ziraat Odası iki dönem üst üste birinci seçilmiştir.
Avcı'nın konuşmalarına cevapsa Uğur Cörüt'ten geldi. Cörüt cevap hakkını kullandı.
yüz yirmi bin dokuz yüz T L emanet borçlar adı altında ödenmiş. Ve sonuç olarak sekiz yüz otuz beş bin dört yüz yirmi dört T L toplam borç ödenmiştir. on yıl yönettikleri odayı iki bin beş iki bin on üç yıllarında toplam bir milyon iki yüz otuz beş bin sekiz yüz kırk altı T L zararla kapatılmıştır. Ve halen de bu kişilerin nitelikli zimmet fiilini işlediklerinden savcılıkta mahkemeleri devam etmektedir. Üç odalı, üç odalı yerden beş katlı binaya geldik biz burada. Tamam, geçmişte aldınız, ona da teşekkür ediyoruz ama iki yıldan, üç yıldan beri atıl duran bir binaydı. Ve, ve, ve çok kötü bir durumda bir binaydı. Sahip çıkılmamış, çürümeye terk edilmiş bir binaydı. Biz bu hale getirdik. Toprak tahlil laboratuvarı olmayan bir ziraat odası Türkiye'de nasıl bir numara olur? Bana bunun cevabını versinler. Bir toprak tahlil laboratuvarı yok senin. Bin liradan beş bin liraya kadar faizsiz kredi vereceğim. Bunu da söz veriyorum.
Bu yıl değil, önümüzdeki, önümüzdeki yıl göreceksin. Önümüzdeki yıl göreceksiniz arkadaşlar. Hizmet nasıl yapılırmış? Hizmetini de göstereceğim. Yem fabrikası. Evet, en büyük, en iyi bir yem fabrikası bugün yüz bin liraya çıkıyor. Biz bunu plan ve projelerine hazırladık. DOKAP'la, üniversiteyle bunda hazırlıklarını yapıyoruz. Lisanslı depoçuluğa devletimiz, hükümetimiz destek veriyor. Bu desteklerden haber olmayan yöneticiler uçuyorsun değil. Dört yıl içinde göreceksiniz.
Altınordu Ziraat Odası Başkanlığı için yarışa katılan bir başka isim de Musa İşler'di. Musa İşler de yaptığı konuşmayla delegelerden destek istedi.
Bir bahçenizde problem olduğunda kime gidiyorsunuz? Ziraat mühendisine, Tarım İl Müdürlüğü'ne gitmiyor musunuz? Ben sizin ayağınıza hizmet sunmaya geldim. Neden bu davetime icabet etmiyorsunuz? Ben hepinizden destek bekliyorum, saygılar ve sevgiler sunuyorum.
Konuşmaların ardından seçim başladı ve Uğur Cörüt'ü destekleyenler sarı pusulayla, Musa İşler'i destekleyenlerse beyaz pusulayla sandık başına giderek tercihlerini yaptı. Seçimin sonunda ise yüz dört delege oyunu kullandı ve Uğur Cörüt altmış dört oyla kırk oy alan Musa İşler'e fark atarak seçimin galibi oldu.